Almanya Dışişleri Bakanı Sigmar Gabriel'in İsrail ziyareti iki ülke arasında siyasi krize dönüştü. İsrail Başbakanı Benyamin Netanyahu, Gabriel'in ülkede bazı sivil toplum örgütleriyle görüşmesi üzerine Dışişleri Bakanı ile olan toplantısını iptal etti. Netanyahu, İsrail askerlerine iftira atan kuruluşların temsilcileriyle buluşan bir diplomatı kabul etmeyeceğini söyledi.
In Hebrew, not Hebrish. אני מוביל את יחסי החוץ של ישראל לפריחה חסרת תקדים.
İsrail dış ilişkileri benzeri görülmemiş bir gelişme gösteriyor.
אבל אני עושה זאת מתוך מדיניות לאומית גאה ותקיפה, ולא מתוך הרכנת ראש והתרפסות.
Bunu başımızı eğip yalvararak değil, gururlu milliyetçi politikalarla yapıyorum. Bizim Almanya ile olan ilişkilerimiz güçlü ve önemli.
היחסים שלנו עם גרמניה איתנים, והם חשובים, והם גם יימשכו כך.
Böyle de kalmaya devam edecek.
Hallo, wie hätten Sie es gern?
İptal sonrası şaşkınlığını gizlemeyen Almanya Dışişleri Bakanı diplomatik dille olayı değerlendirdi.
Sie mit vor, vor, im Vorfeld meinen. Ich bedauere das sehr, aber jetzt äh, will ich auch offen sagen, dass ich denke, dass wir jetzt hier nicht zum Spielball der Innenpolitik Israels werden dürfen.
E bundan dolayı çok üzgünüm. Açıkça söyleyeceğim. Biz İsrail'in iç politikasının siyasi malzeme haline gelmesini istemeyiz.
Es wird äh, eine nächste Gelegenheit geben, sich irgendwo zu treffen.
Bu bir felaket değil, başka bir fırsatta buluşabiliriz.
Ich halte das jetzt auch nicht für eine Katastrophe.
Buraya gelen bir kişi sürprizlerden bağışık olmadığını bilmek zorunda.
Und ähm, wenn man hierher kommt, muss man wissen, dass man vor Überraschungen nicht gefeit ist.
İsrailli insan hakları örgütleri Sessizliği Bozma ve B'Tselem, Tel Aviv hükümetinin yerleşim birimleriyle ilgili politikasına karşı çıkmalarıyla biliniyor.